Evet, şimdi de dördüncü soruyla devam ediyoruz. 2017 yılında Samsun'da 96.420 ton, Trabzon'da 41.594 ton fındık yetiştirilmiştir. Buna göre Samsun'da yetiştirilen fındık miktarının Trabzon'da yetiştirilen fındık miktarından kaç ton fazla olduğunu tahmin ediniz. Tahmininizi işlem sonucuyla karşılaştırınız. Bunları öncelikle bir gerçek işlem sonucunu bir hesaplayalım. Samsun'da yetiştirilen fındık miktarının Trabzon'da yetiştirilen fındık miktarından ne kadar fazla olduğunu bulmak için öncelikle çıkarma işlemi yapmam gerekiyor. 96.420'den 41.594'ü çıkartıyoruz. Hemen çıkaralım. 0'dan 4 çıkmıyor. 10'luk alıyorum 2'den. 10'dan 4 çıkarsa 6 kalır. 2, 1 kalıyor. 1'den 9 çıkmaz. 5'ten 10'luk kalırsa 11 olur. 11'den 9 çıkarsa 2 kalır. 5, 4 kalır. 4'ten 5 çıkmaz. 4, 6'dan 10'luk kalır. 14 olur. 14'ten 5 çıktı. 9 kaldı. Burası 5 kaldı. 5 eksi 1, 4 oluyor. 9'dan da 5 çıkarsa 4 oluyor. Pardon, 9'dan da 4 çıkarsa 5 oluyor. 54.926 yapıyor benim sonucum. Gerçek sonucum. Şimdi tahmini sonucu bulmak için bu sayıları yuvarlayacağız. Ondan sonra tahmini sonuçla gerçek sonucu arasında nasıl bir fark var onları karşılaştıracağız. Tahmini sonucu bulmak için bu sayıları en yakın onluğa göre yuvarlayalım. Onluk dediğim için son iki basamaktaki sayıyı yuvarlayacağım. Hangi basamağa göre? Birler basamağındaki rakama göre. Birler basamağında 0 var. 5'ten küçük. Zaten bu sayı 20 görüyorsunuz. Yuvarlanmış haliyle yazılmış. O yüzden bunu böyle bırakıyorum. Yani şimdi 94 sayısını yuvarlarken birler basamağındaki 4'e bakıyorum. 5'ten daha küçük. O zaman bu 94, 90 ile 100 arasında ama 90'a daha yakın. O yüzden bunu da 41.590 olarak yuvarlıyorum. En yakın onluğa göre yuvarladıktan sonra çıkarma işlemini yaparsam. 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. 2'den 9 çıkmaz, 10'luk alırım. 12'den 9 çıkarsa 3 kalır. Burası 10'luk verdiği için 3 kalmıştı. 3'ten 5 çıkmaz. 6'dan 10'luk kalır, 13 olur. 13'ten 5 çıktı, 8 kaldı. 6'da 10'luk verdiği için 5 kalıyor. 5'ten 1 çıktı, 4 kaldı. 9'dan 4 çıktı, 5 kaldı. 54.830 bu da bizim tahmini sonucumuz en yakın onluğa göre yuvarlarsak. Şimdi tahmini sonuçla gerçek sonuç arasında bir kıyaslama yapacağız. Tahmini sonucum gerçek sonuçtan daha az çıktı. Acaba gerçek sonuç tahmini sonuçtan ne kadar fazla? Onu bulmak için de gerçek sonucum olan 54.926'dan Tahmini sonucumu yani 54.830'u çıkartmam gerekiyor. 6'dan 0 çıktı, 6 kaldı. 2'den 3 çıkmaz, 10'lu kalırım. 12'den 3 çıkarsa 9 kalır. Burası 8 kalır. 8 eksi 8 0. 4 eksi 4 0. 5 eksi 5 0. Sonucum 96. Yani gerçek sonucum tahmini sonuçtan 96 daha fazla çıktı. Şimdi soru 5'e geçiyoruz. Soru 5'teyiz. 4619 ile 3183 işleminin sonucunu, toplama işleminin sonucunu öncelikle sayıları en yakın onluğa, sonra en yakın yüzlüğe, daha sonra en yakın binliğe yuvarlayarak tahmin ediniz. Tahminlerinizden hangisi işlem sonucuna daha yakındır? Bulunuz. Öncelikle gerçek sonucu bulmak için bu iki sayıyı bir toplayalım. 9, 3 daha 12, 12'nin ikisi elde var 1, 8, 1 daha 9, bir de elde 10, 10'un 0'ı elde var 1, 6, 1 daha 7, bir de elde 8, 4, 3 daha 7, 7802 benim gerçek sonucum. Şimdi tahmini sonuçlar için öncelikle bu sayıları en yakın onluğa göre yuvarlayalım. En yakın onluğa göre yuvarlarken buradaki 19 sayısını yuvarlayacağım. 19 sayısı 10 ile 20 arasında. Buna bakmak için de birler basamağına bakıyorum. 9, 5'ten daha büyük. Bir üstteki onluğa yani 20'ye daha yakın. O zaman bu 4620. Buradaki 83 sayısını yuvarlarken de 80 ile 90 arasında bir sayı ama birler basamağında 3 rakamı var. Yani 5'ten daha küçük. O zaman bir alttaki onluğa daha yakın. Yani 3180 yapıyor. En yakın onluğa göre yuvarlarsam bu yaptı. Şimdi bunları hemen toplayalım. 0, 0 daha 0, 8, 2 daha 10, elde 1, 6, 1 daha 7, bir de elde 8, 4, 3 daha 7, 7800 yaptı. Gerçek sonuçta 7802 idi. Şimdi en yakın yüzlüğe göre yuvarladıktan sonra toplama işlemini yapalım. En yakın yüzlüğe göre yuvarlarken 619 sayısını yuvarlayacağım ama onlar basamağındaki rakama göre bir rakamı var, 5'ten daha küçük. Demek ki bu 600 ile 700 arasında bir sayı ama bir alttaki yüzlüğe daha yakın. O zaman bu 4600 yapıyor en yakın yüzlüğe göre yuvarlanırsa. Buradaki 3183'teki 183 sayısını yuvarlayacağım ama onlar basamağındaki rakama göre 8 rakamı var, 5'ten daha büyük. O zaman bu sayı 100 ile 200 arasında ama 200'e daha yakın. Yani bu da 3200'e yuvarlanmış oluyor. Toplarsak 0, 0 daha 0, 0, 0 daha 0, 6, 2 daha 8, 4, 3 daha 7. Bu da 7800 yaptı. En yakın onluğa göre yuvarladığımla aynı çıktı. Gerçek sonuca iki sayı Uzakta. Şimdi en yakın binliğe göre yuvarlayalım bu sayıları ve toplama işlemini yapalım. Sayıları en yakın binliğe göre yuvarlarken bu sefer tüm basamaktaki bu sayıyı yuvarlayacağım ama yüzler basamağına bakarak. Şimdi bu sayı 4619, 4000 ile 5000 arasında. Buradaki yüzler basamağındaki rakam 6 rakamı 5'ten daha büyük. Bir üstteki binliğe daha yakın. Yani hangisine daha yakın oluyor? 5000'e daha yakın. 3183'ü yuvarlarken yüzler basamağındaki rakam 1, 5'ten daha küçük bir rakam. Bu sayı 3000 ile 4000 arasında ama bir alttaki binliğe yani 3000'e daha yakın. Bunu da 3000'e yuvarladım. Toplarsam bu da 8000 yapıyor. 8000 7802'ye daha uzak gördüğünüz gibi. En yakın olanlar en yakın yüzlüğe ve en yakın binliğe yuvarlanmış tahmini sonuçlar gerçek sonucuma daha yakın oluyor. Şimdi 6'yı çözelim. Soru 6. 7543'ten 2386 sayısını çıkartacağız ve bu işlemin sonucunu önce sayıları en yakın yüzlüğe, daha sonra en yakın binliğe göre yuvarladıktan sonra gerçek sonuçla karşılaştıracağız bu işlem sonuçlarını. Hangisi gerçek sonuca daha yakındır diye soruyor. Hemen önce gerçek sonucu hesaplayalım. 3'ten 6 çıkmaz. 10'lu kaldım. 13'ten 6 çıktı. 7 kaldı. Burası 3 kaldı onluk verdiği için 3'ten 8 çıkmaz. Onluk alırım. 13'ten 8 çıktı. 5 kaldı. Burası onluk verdiği için 4 kaldı. 4 eksi 3 1. 7 eksi 2 5. 5157 benim gerçek sonucum. Şimdi tahmini sonuçlar için önce sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlayacağız. Evet, bu sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlarsak 543 sayısını yuvarlayacağım. 500 ve 600 arasında neye bakarak? Onlar basamağındaki rakama bakarak 4 rakamı 5'ten daha küçük. Demek ki bir alttaki yüzlüğe daha yakın, yani 500'e. Burası 7500 yapıyor. Aşağıdaki 2386'daki 386 sayısını yuvarlarken gene onlar basamağındaki rakama bakıyorum. 8, 5'ten daha büyük. Demek ki bu 300 ve 400 arasında bir sayı ama bir üsttekine daha yakın. Yani 2400 olarak yuvarlayacağım. Çıkartırsam sonucum 5100 yapar. Şimdi bir de en yakın binliğe yuvarlayalım sayıları. En yakın binliğe göre yuvarlarken de yüzler basamağındaki rakama bakıyorum. 5. 5 veya 5'ten büyükse buradaki 7543 artık 8000'e daha yakın bir sayıdır. 2386'daki yüzler basamağındaki rakam 3, 5'ten daha küçük. Bu da 2000'e daha yakındır. 3000'e daha uzaktır. Çıkartırsam sonucum 6000 yapar. Şimdi hangisi gerçek sonuca daha yakın? 5100 mü? 6000 mi? Bunun için de mesela 5157'den 5100'ü çıkartırsın veya bir de 6000'den 5157'yi çıkartırsın. Hangisinin daha yakın olduğunu bulursun.
Son olarak şunu yapıyorsunuz. 5157'den 5100'ü çıkartın. 57 çıkıyor. 6000'den 5157'yi çıkartın. 843 çıkıyor. Hangisi daha yakın? Demek ki en yakın yüzlüğe yuvarlanarak yapılan işlem sonucu, yani 5100, 5157'ye, yani gerçek sonuca daha yakın çıkıyor. Bunu söylüyoruz. Şimdi sayfa 39'u da çözdük. Çarpma işlemiyle bu hafta devam edeceğiz. Hoşçakalın.